Merhabalar, ben altı A sınıfından Ayça Esma Çetintaş. Bugün size Different Plants adlı e, sunumu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle bitki nedir? Bitkiler fotosentez yaparak kendi besinini üretebilen ökaryotik ağaçlar, çiçekler, otlar, yosunlar ve benzeri organizmaları içinde bulunduran çok büyük bir canlılar. Canlılar alemidir. Fotosentezi sadece bitkiler beraber bazı tek hücreli canlılar yapar. Bitkiler topluluk halinde yaşarlar. Burada da gördüğünüz gibi bazı bitkilerin, değişik bitkilerin e, e, görselleri var. Kaktüsgiller familyasına bir bakalım. Kaktüsgiller gövdeleri etli ve yaprakları diken şeklini almış bir çiçekli bitkiler familyası. Kaktüs, can, cins adı, adı olmaması, <laughs> olmamasına rağmen kaktüsgiller familyasını oluşturan gövdeleri etli, yasılaşmış ve sulu olan yaprakları diken şeklini almış bütün çiçekli bitkilere verilen ortak addır. Bence çok tatlı bir bitki. Isırgan otu. Genellikle ısırgan otu veya ısırgan otunun yaprağı veya sadece ısırgan otu ya da acı olarak bilinen Urtica dioica, Urticaceae familyası çok yıllık otsu bir çiçekli bitkidir. Bunun çayı da oluyor aynı zamanda, süzerek içebilirsiniz ve tadı muhteşem. Kapalı tohumlar. Kapalı tohumlar çiçekli bitkiler ya da anjiyo, anjiyospermeler bitkiler, bitkiler aleminin çoğunluğunu kapsayan bir şubedir. Kara bitkileri içindeki en önemli topluluğu çiçekli bitkiler oluşturmaktadır. Yeryüzünün en gelişmiş ve en baskın bitkileridir. Morf, e, morfolojik olarak ot, çalı gibi değişik formlar bulunur. Burada da gördüğünüz gibi mesela bu benim en favori bitkim. E, böcek yiyen bir bitkidir. Benim sunumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.